Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhissalatu vesselam daha dedim ya 24-25 yaşında. Ebu Talip Hazreti Hatice'nin amcası hayattaydı. Babası hayatta değildi. Hatice anamız 40 yaşında. Amcasından Hazreti Muhammed'e Hatice'yi istedi. Hazreti Hatice annemiz tabi bu evliliği zaten en çok Hatice istiyor. Hatta olayı bu ana kadar pişiren, getiren Hazreti Hatice. Yani Hazreti Muhammed'in evliliğini Hazreti Hatice hazırlamıştır. Hanımı hazırlamıştır. Peygamber Efendimizin böyle bir evlilik gayreti olmadı hiç. Yani evlenecek ama fırsatı yoktu. Hazreti Hatice öyle iyi bir insan ki tabii kendi mutluluğunu da düşünüyor. Bir iyi evlilik yapmış, bir kötü evlilik yapmış. Bir tane dürüst, onu çok seven bir adamla evlenmiş. Adam erken ölmüş. Sonra da kötü bir adam, her gün döven, hakaret eden, zalim bir adamla evlenmiş. Ondan da boşanmış. Hazreti Hatice de hani daha 40 yaşında iyi bir insan hayatına girsin. Onu sevecek, ona değer verecek, onun kıymetini bilecek, birbirine saygı duyacak, mutlu olacakları biri olsun istiyor. Öyle olmasa Müslümanlar 6 çocuk annesi olur mu Hatice? 6 tane çocuk doğurmuş Hazreti Muhammed'e Hatice anamız. Tabi Amr bin Esed olaydan haberdar. Hatice'nin Muhammed'i istediğini biliyor. Ebu Talip isteyince Hazreti Peygamber'e kızı verdi. Dedi ki kızımızın da bu işte gönlü vardır. Muhammed de çok şerefli bir ailenin çocuğudur. Çok ahlaklı bir insandır. Delikanlı, hiç evlenmemiş, bekar. Tabi Hatice de onun gibi şerefli, soylu, ahlaklı, halkın Tahire diye hitap etti. Yani tertemiz, pırıl pırıl, melek gibi kadın demektir Tahire. Tahire olarak anıldığı biri olduğu için bunlar birbirine denktir. Bize düşen bunların evliliğini kolaylaştırmak. Peygamber Efendimiz, kardeşlerim, o güne kadar babasından kalan miras develeri vardı, 5 tane. O develer çoğalmış. Çoğalmış, 20 devesi var. 20 deveyi Hazreti Hatice'ye mihir olarak verdi. Karısına. Hazreti Muhammed. Kardeşlerim, olunca insan olanı verir. Olmayan da zorlamayın. Çoluğunuzu çocuğunuzu evlendirirken şu evlilikleri, şu düğünleri cehennem ateşine çevirmeyin. Analar, babalar, hepimiz ana babayız. Önemli olan yavrularımızın mutluluğu. Vallahi mutluluk parayla, eşyayla değil.
Yani çocuklarınızı da ona şartlandırmayın. Ya bir marka yüzünden nişanın bozulduğu insanlar tanıyoruz ya. Yazık, günah ya. Yani mobilyanın markası şu olacak. Ne olacak? Ne olacak yani? Gelen sizin halının altını kaldırıp anam bunun markası neymiş buna mı bakıyorlar? Müslümanlar, önemli olan o damat senin kızını sevsin, ona değer versin. Canım, aşkım, bir tanem, ben seni çok seviyorum desin, ona mutluluğu yaşatsın. Kızınız da aynı şekilde. Vallahi dünyada başka bir şey yok. Yani ne olur ki 20 liralık zeytin yemez de 10 liralık zeytin yerler. Birbirini cehennem azabına çevirip 20 liralık zeytin yesen olacak ki? Gözüne dizine dursun, aha koydum sofraya ye bakayım derse ne tad olur, zehire dönmez mi o? Ağzına aldığın pirzula bile affedersiniz yani zehire dönmez mi? Önemli olan Allah evlere mutluluk versin. Çoluğunuzun, çocuğunuzun, oğlan babaları da anaları da, kız babaları anaları da her şeyden önce bunlar nasıl mutlu olurlar onu düşünün kardeşlerim. Can kardeşlerim. Bakın Türkiye'de, memleketimiz için söylüyorum, evlilikler gittikçe azalıyor. Boşanmalar çoğalıyor. Evlilik yaşı gecikiyor. Eskiden 20-25 yaşını geçince bir kız çocuğu evde kaldı denirdi. Öyle bakılırdı yani. Şimdi 30 yaşında kızda tık yok. Niye? Diyor kariyer yapacağım diyor. Kardeşlerim, bu çocuk aslında evlilikten korkuyor. Kariyerini yine yapsın, yine okusun. Ama evlilikten korkuyor. Niye? Kötü örnekler çok. Öldürenler, dövenler, sokakta sürükleyenler, kocasına zulmeden kadınlar, kocasına karşı çok özür dilerim, yani itaatsiz, saygısız, dışarıda kendini çok güzel gösterip evin içinde böyle dilenci kılığıyla dolaşanlar. Bu da yanlış. İnsan önce evine, ailesine güzel görünmeli. Önce kocası, hanımı, beyini sevmeli, güzel görmeli. En önemlisi o olmalı yani. Dışarıdakiler ne görürse görsün yani. Daha çok mutluluk. Hazreti Hatice anamız Peygamber Efendimizle evlenirken bak Peygamberimiz fakir bir adam, varını yoğunu hanımına mihir olarak veriyor. 20 tane deve az değil. Ebu Talip Peygamber Efendimizin düğününde neyi var neyi yok döküyor, saçıyor ortaya. Amcası.
Amcası, Hazreti Ali Efendimizin babası. Sonra kardeşlerim düğün, çok güzel bir düğün yapıyorlar. O günün şartlarında Kur'an-ı Kerim falan inmemiş daha. Peygamberimize peygamberlik 15 yıl sonra verilecek. 10 yılda peygamberlikten sonra yaşayacaklar. Bu evlilik 25 yıl Hazreti Hatice ölünceye kadar sürecek. Hazreti Hatice ile Hazreti Muhammed'in ilk çocukları kardeşlerim, daha Peygamberimiz 26-27 yaşlarında ilk çocukları Kasım. Oğlan çocuğu oldu. Peygamberimizin ilk çocuğu oğlandır. Kasım. Erkek bir çocuk. Allah Resulü ona Kasım ismi koydu çocuğuna. Onun için Peygamberimizin künyesi kardeşlerim Ebu Kasım'dır. Hazreti Hatice de önce Hint'i doğurmuştur, önceki kocalarından, ama Hazreti Muhammed'den ilk Kasım'ı doğurmuştur. Hazreti Hatice annemiz zengin, varlıklı ama çok gani gönüllü bir kadın. Çok cömert bir kadın. Peygamber Efendimiz peygamber olmadan önce de zengin bir aileye geldiği için dışarıdaki fakirlere, yetimlere, kölelere çok yardım ederdi maddi anlamda. Hazreti Hatice'ye gelirdi. Mal Hatice'nin, servet Hatice'nin. Hatice'ye derdi ki bak Hatice, şurada gariban bir kız çocuğu, yetim, kimsesiz. Bu çocuğu gel elinden tutalım, bunu sahip çıkalım. Hazreti Ali'yi öyle büyüttüler. Bunun düğününü yapalım, evlendirelim. Evlendiriyordu Hazreti Hatice. Kaç tane gariban köleyi hürriyetine kavuşturdu. Daha Müslümanlık yok. Şimdi bize bu kadar ayet geldi, biz anamıza babamıza böyle bakamıyoruz. Hazreti Hatice anamız, kardeşlerim, öyle yardımsever bir kadın ki kocası Hazreti Muhammed zaten onu teşvik ettikçe mutlu oluyor. Bakıyor ki Hazreti Muhammed hani hanımın parası nasıl olsa ben kazanmadım, yiyeyim, içeyim, gezeyim, tozuyum havasında değil. Hazreti Muhammed aleyhisselam yani o parayı, o serveti hep garibanlara, hiç tanımadığı, kimsesiz, dayaktan döve döve kolunu kırmışlar bir kölenin, gitmiş onu satın almış. Hatice bunu kurtaralım demiş. Adamı kurtarıyor, hürsün oğlum diyor. Kölemiz mölemiz değilsin.
Hazreti Hatice de bundan mutlu oluyor. Yani kocası işte ben şöyle marka elbise giyeyim, nasılsa para hanımın, böyle bu kafada değil. Efendimiz Aleyhisselam yardımsever bir insan. Hatice de öyle. Tam böyle birbirini bulmuşlar. Allah özel birbirine seçmiş sanki. Öyle ya, geçimsiz bir kadın da olabilirdi Hazreti Hatice. Değil mi? Yani olur olur insanlar var. Erkeğin de iyisi var, kötüsü var. Kadının da iyisi var, kötüsü var. Her kadın melek değil ki. Ana nasılsın deyince kavga çıkaran kadınlar var. Ya, yani her insan, Allah yolumuzu iyilere çıkarsın. Hele hele çoluğumuz çocuğumuz. Cenab-ı Hak yavrularımızı iyilere çıkarsın. Hazreti Peygamber aleyhisselam Hatice ile önce Kasım doğdu. Sonra Zeynep doğdu. Zeynep en büyük kızıdır Peygamber Efendimiz. Sonra Peygamberimizin Abdullah, buna Tahir de diyorlar bu çocuğa. Hem Abdullah diyorlar hem Tahir. Tahir doğdu. Sonra Rukiye doğdu. Sonra Ümmü Gülsüm doğdu. Sonra Fatıma doğdu. Ama oğlan çocukları, bak bu 6 çocuğun içinde oğlan çocukları 2 yaşını bitirmeden öldüler. Erken öldüler. Yani mesela Kasım 1,5-2 yaşındaydı. Sütten daha kesilmemişti. Öyle o ölünce Peygamberimiz de çok üzüldü, Hatice de çok üzüldü. Hazreti Hatice'nin üzülmesi şu, kardeşlerim, Hazreti Hatice anamız radıyallahu anha, daha göğsünde süt var ya, çocuğu gömmüşler, Peygamberimiz evine gelmiş, hanımı ağlıyor. Küçük oğlu öldü. Oğlun öldü diye hala ağlıyor musun dedi. Peygamberimiz daha peygamber olmadı ha. Oğlun öldü diye hala ağlıyor musun dedi. Hazreti Hatice dedi ki, Muhammed, ben dedi oğlum öldü diye ağlamıyorum. Çocuğun sütü bitmedi. Keşke sütü bitince ölseydi dedi. Göğsümden sütleri damlıyor. Hala oğlumun, Kasım'ın sütü akıyor. O sütü bitirmeden öldü ya, bir anne olarak bana o çok zor geldi dedi. Yani çocuğumun merhametinden ağlıyorum. Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem, ey Hatice, Allah onun süt emmesini inşallah ahirette tamamlar dedi. Ona bir melek tahsis eder, o çocuk süt emme dönemini cennette tamamlar dedi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Cennet ve cehennem inancı ta Hazreti Adem'den beri var. Yani sadece Kur'an-ı Kerim'de cennet ve cehennem yok. Hristiyanların İncil'inde de, Yahudilerin Tevrat'ında da Hazreti Musa'ya gelen ayetler yani. Allah'ın gerçek ayetlerinin içinde cennet ve cehennem inancı var zaten. Hazreti İbrahim Aleyhisselam cenneti cehennemi öğretmiş insanlara. Dolayısıyla bir cennet ve cehennem anlayışı var zaten. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem peygamber olunca ilk Müslüman kim oldu? Hatice. Bu dinin, bu İslam dininin ilk Müslümanı bir kadındır. Yani erkeklerden önce bir kadın Müslüman olmuştur. Hazreti Hatice. Kocası Hiranur Dağı'ndan gelmiş ve Hazreti Hatice annemiz radıyallahu anha paniklemiş, telaşlanmış kocasına niye böylesin deyince, ey Hatice başıma öyle şeyler geldi ki Hiranur Dağı'nda. Sana desem inanır mısın? Ben sana inanırım ya Muhammed dedi. Sen asla yalan söylemezsin. Yerlerle gökler yer değiştirdi desen yine inanırım dedi. Allah'ım şu güveni, şu sadakati, şu karşılıklı birbirine itimat eden karı koca ahlakını hepimizin evlerine nasip et ya Rab.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.